Bu arılara e, yaklaşık üç dört gün kadar önce e, kat vermiştik bu arıların tamamına. E, verdiğimiz katlara da birer tane referans çıta koymuştuk. Şimdi o referans çıtayı şöyle bir göstereyim. E, boş, tamamen boş. Arının kendi kendine e, sarmasını istediğimiz. Şöyle bu tarafından da çekelim. Herhangi bir şekilde yavru yok. Görüldüğü üzere. Bu referans çıtamız bu katta. Şimdi buna bir işlem yapacağız. Bu işlemi tek elimle çektiğim için biraz zahmetli olacak ama e, arkadaşların da görmesinde biraz da fayda var. Şöyle bu katı şuraya koyayım. Yan tarafa. Varroa için vermiş olduğumuz doğal ilaçlardan hani varroa döküldü ama bizim istediğimiz, daha doğrusu düşündüğümüz şekilde değil. Şimdi arkadaşlar bu dokuzuncu çıtaya vermiş olduğumuz bir ham petek vardı. Şimdi ona bakıyoruz. Maksadımız bunu kontrol etmek. Burada günlük yumurta veya yavru varsa parmağımın ucundan da arı soktu. Şöyle baktığımızda e, ana arı günlük yumurtaları doldurmuş. Şöyle daha yakından da bakılabilir. Şu arada zannedersem daha çok var. Hemen bütün aralarda günlük yumurta var. Yani günlük yumurta olduysa evet tamam ya ben yürüyorum demek. Bizim diğer bir maksadımız da e, bu arıları oğula yöneltmeden, oğula yöneltmeden, ha işte kraliçe de burada bakın. E, görülüyor mu? Evet işte burada kraliçemiz de burada. E, boyalı değil. Şimdi onu aynı zamanda boyayacağız da. Tabii arı kraliçeye sahip çıkıyor görüldüğü üzere. Şimdi onu kata aldım o çıtayı. Yaptığım işlemi anlatıyorum arkadaşlar. Genelde bizim bütün arıcı dostlarımız e, Kata çıkarken yavrulu çıta çıkartır. E, tabii hava şartları çok müsait olmuş olsa, e, yani iyi bir sıcaklık olmuş olsa biz de yavrulu çıta çıkartacağız ama şu an için hava şartları çok sıcak değil. Dolayısıyla ben şurada görmüş olduğunuz polenli ballı çerçeveyi, yani duvar çıtası var ya, herkesin bahsettiği duvar çıtasını çekiyorum arkadaşlar. Burada bir maksadım var. Onu da anlatacağım. Şimdi buradan bakalım sırayla. E, tek elimle hem çekim yapıp hem anlatıyorum hem de çalışmam gerekiyor. Şimdi şuradan bakıyoruz. Evet, kapalı açık yavrulu. Bu tarafı açık bu arının. Yani bu çıtayı da çıkartabilirdik yukarıya. Ama bu tarafı da kapalı. Yani, e, yine bu tarafları da açık. E, çıkmış. Yeni yeni çıkanlar olmuş. Bunu duvar çıtası yapıyoruz. Şimdi o yukarıda günlük yumurtalı olan çerçeveyi de iki numaralı çerçeve yerine iki numaraya alacağım için burada tabii bir işlem daha yapmam lazım. Arının bir de sıra döngüsü var. Benim uygulama şeklim bu. Tabii herkes değişik uygulamalar yapıyor olabilir. Ben e, iki, dört, altı şeklinde sıralıyorum. Tabii altıdan sonraki e, bir sonraki bölümde görüldüğü üzere şöyle komple yavru atmış arı. Komple kapalı. Bunu altıya alıyorum. Bunu altıya alıyorum. Kusura bakmayın, çekimler iyi olmayabilir. Ee, bundan dolayı da herkesten özür dilerim ama işte tek başına olunca işlem ancak bu şekilde olabiliyor. Şimdi bu ikiyi de dörde alacağız. Buradaki maksadımız hem yavru döngüsünün çıkışını e, çok ilerletmemek. Peş peşe e, mesela burada üçüncü çıtadaki çıkacak yavru e, dörtten önce çıkıp boş kaldığı zaman ve katta da arı yürüdüğü zaman genelde ana arı aşağıya inmez ve bu boş kalan çerçevede e, yoğun polen akımında arı ne yapar? Poleni doldurur. Maksadımız burada, bu uygulamayı yapmaktaki maksadımızdaki esas kasıt bu. Yani e, buralara polenini doldurmasını istemiyoruz. Poleni doldurmasını istemiyoruz. Aslında bu ana arıyı bir boyamak istiyordum. Fakat Bu seferlik boyamayalım. Nasılsa bir sonraki turda bir daha denk gelecek. Ana arıyı tekrar bulalım. Herhangi bir şekilde evet gördük. Bu köşede bu köşede ana arı hemen şöyle görülebilir. E, bu çıtayı aynı yönüyle hiç yönünü değiştirmeden iki numaraya aldım. Ana arıyı da sakatlamamak için çok e, özen göstermemiz gerekiyor. E, tabii şöyle ufak ufak yanaştıracağız. Arada arılar var. Evet, kurtuldu. Buraya bir körük yapalım. Ve tabii ki buraya e, e, ham petek getiriyorum. Bunu özellikle dokuzuncu çıtaya yerleştirmemiz gerekiyor. Bu ham peteği. Haydi işte. Bir elle çekim yapıp bir elle çalışırsak olacağı bu arkadaşlar. Normalde bu arıyı bu kadar e, zıplatmadan ben bu işi hallederdim. İşte maalesef tabii birkaç tane de zayiatımız oldu orada. Arı da zaten onun için tedirgin oluyor. Yani o zayiatlar olmamış olsa arı hayatta tedirgin olmaz. Gayet sakin devam eder. Yine bu dip çıtasını da şöyle biraz yanaştırayım ki herhangi bir şeyimiz olmasın. Evet, sıra geldi kata. Kat alıyorum.